Aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam. Ha, bana demedim mi?
<laughs> Sana diyorum şimdi.
<laughs>
İnan kardeşimizle sizi tanıştıracağım. Arkadaşlar el sanatı mükemmel. Önce seni tanıyalım. Sonra yaptığımız sanatın nereden geldiğini, nasıl öğrendiğini bize bir aktar ya.
Ben Almanya'da büyüdüm. Zaten resim eğitimi aldım. Orada resim yıllarca. Asıl branşım resim. Sonra Türkiye'de geldim.
Ama ben seni ING Bank'tan tanıyorum.
<laughs> Uluslararası ilişkiler okudum. Bankaya işte ailenin yönlendirmesiyle ama sanatı desteklediler hep onlar.
Elinde böyle bir cevher varken sen bankada çalıştın.
Ama zaten sürekli uluslararası bir makeapartist kimliğim var benim. Yani defile makyözlüğü yapıyorum. Filmlerde plastik makyaj falan.
Maşallah süper.
Resimde sürekli var yani.
Şimdi arkadaşlar size sadece az önce bir Volski fotoğrafı koyduk önüne, çizdi. Yukarıda Polonyalardan var. Şimdi sol tarafa bir resim daha çiziyor. Birazdan tamamlayacak. Arkadaşlar el sanatı mükemmel. Bizim duvarları süsledi sağ olsun. Şimdi Eren'in kızı ve oğlunu resimden çekti. Onları göstereceğim şimdi. Eren getirsen onları. Bu güzel yeteneği sizlerle paylaşmak istedik. Burası bizim bahçedeki evimiz arkadaşlar. Şöyle biraz göster. Bu Zümra.
Döndüreceğim.
Doğru mu?
Evet.
Bu da Poyraz.
Telefon öbür fotoğrafları da göstersek aslında birebir.
Evet, fotoğraflarla birebir aynı.
<laughs> Tabii. Aynen.
Maşallah. Abi yeteneğin çok çok güzel. Eline emeğine sağlık. Gerçekten ben hayran kaldım.
Geceden beri uğraşıyorsun.
Arkadaşlar evi bayağı güzel süsledik.
Böyle değil mi?
Fotoğrafı görmesi lazım. Eren fotoğrafı göster. Şimdi bak bakalım. Ne çizdirdiğini ben de bilmiyorum. Eren bizim Rusça olduğu için şöyle göstereyim. Volski'nin aynen şöyle göstereyim. Biraz yukarı kaldırsana Eren. Birebir aynısı oturdu. Tabii iki renkle çalışıyoruz. Kırmızı gayet başarılı abi.
Daha biraz daha parçalayayım.
Ufak rötuşları var sadece. Çok güzel.
Long nerede?
Şimdi bir long açacağız.
Bunu tam çek.
Benim profile gir hemen Eren. Long face çiziyor arkadaşlar. Sanata hayranım. Arkadaşlar şuradaki şöyle göstereyim.
Saati yaptın ha.
Şunları da arkadaşımız çizdi. Ve bunların hepsini arkadaşlar basit yaktığımız tahtalara yaptı. Şöyle Mevlana eserleri.
Efsane oldu abi.
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar
Bir de sanki arka güzel.
şuradaki şeyimiz şu oldu.
Olay bu.
Arkadaşlar asıl şey şimdi penceremize eskitme yaptı. Güzel bir kedi figürü, kuş figürü yanında. Kelebeğimiz var, çiçeğimiz var.
Yeşil alan güzel.
En güzeli arkadaşlar şöyle gösterelim. Tavus kuşu. Gerçekten çok çok güzel bir emek var. Eline emeğine sağlık. İnan abi döktürmüşsün ya.
Renk olsaydı neler yapacaktım?
Daha renk eksik diyor.
Tabii <laughs> arkadaşlar tabii bu arada elimizdeki imkan çok kısıtlı. Birkaç tane şeyle yapıyor bunları. Şimdi long face'e geçeceğiz.
Hangisini çekeceğiz daha şey yap?
Tabii bahçeden manzaramızı da gösterelim arkadaşlar.
Kaliten mi?
Şöyle.
Benim profile girsene.
Girdim abi.
Tamam, resimlere gir.
Tamam.
Ana profilim Ferhat Sedef Öztürk'te ana profilimde long var.
Ya şey mi? Abi dur ben geçtik dur. Bulurum abi.
Arkadaşlar yorumlar sizde. Sizce nasıl? Şöyle tepeli Volski'mizi de yakından gösterelim. Ki elinde renk yok. Yani iki renkle çalışmak istedi. İki renkte bunu oluşturduk. Şimdi long face çizecek. Yok. Abi. Eren. Koskoca. Bir dakika şöyle. Albümler. Heh, bak işte long burada.
Benim profilim desem ben hemen bulurum yani.
Eren'cim al.
Evet.
Bunu tamamlar o.
Kafası büyük long face dediğin ha.
Hı hı.
Yani bak kafası da şu şey yani şöyle göstereyim sana ben kafa şeklini.
Birkaç tane daha olması lazım Eren.
Ne var?
Bir in bakayım biraz. Yok. Geçmiş o. Yok. Diğer şeylere gir. Şu Mohikan'a dokun.
Kapak fotoğrafına bakalım.
Biraz in. Arkadaşlar.
Zaman tüneli.
Gir oraya. Çok fotoğraf paylaştık ya. Al. Akbaş long face çizelim şimdi. Olabilir mi?
Hı.
Şimdi arkadaşlar şöyle göstereceğim.
Tırtıklıymış ama orası olurmuş bu arada.
Çalışacağımız.
Tırtıklıymış orası olurmuş bu.
Olur.
Tırtıklı yere çizme abi. Öyle değilse. Şeyse onların bir üstüne de oturtturabilirsin.
Orayı abi tabloyu çıkartacağım.
Sırıtır mı?
Tabloyu çıkaracağım orada büyük yapsın onu da tamam. Tabloyu çıkaracak orada.
Şimdi burası sıkıntılı abi.
Tablo küçük oldu.
Çizerken zorlanacak.
Abi burada sıkıntı şaka yapıyor be.
Ne yapıyor?
Bak abi o tabloyu çıkartalım, çıkartabilir miyiz?
Ortalama ya şimdi.
Ben o tabloyu zaten istemedim.
Tamam.
Hani bak şu bu şöyle bak. Şu boyut böyle şöyle şu kadar hani büyük biraz.
Anladım.
Long post. Gerçi ısınamadım abi şey.
Evet arkadaşlar. En zor zaten çizimi boş verin. Kurban olduğum Allah yaratılışında bile mükemmel yaratmış. Long face. Birazdan abimize el sanatıyla döktürecek onu. Bu arada İnan abiyi yakaladık. Bir Ankara gezisi var. <laughs> Ondan sonra yakalarsak bahçenin etrafını bilmiyorum ben ne şekillere sokarız gibime geliyor.
Bir şey olur da inşallah.
Böyle yetenekli olan arkadaşları da yoruma bekliyorum. Beğeni ve yorumlar eksik olmasın.
Allah vergisi abi.
Tabii bu yetenek işi arkadaşlar.
Allah vergisi.
Benim asla <laughs> ilkokul, ortaokul fark etmiyor. Beden eğitimi hariç <laughs> matematik ve resim branşına hiç yeteneğim yoktu arkadaşlar.
Şu şekilde bakarak da çok insan çıkmaz zaten. Bakarak da çizmesi.
Oo arkadaşlar, gaga göz bence oldu.
Şöyle yaklaştıracağız. Long Face'in muhteşem beyaz gözü buradan görünüyor.
Abi ben şey yapmak bir şey.
Ak başlığını da belli ettik. Eren sen bana dünden söylesen ben burayı renkli kalemle doldururdum ya.
Ben buraya ne yapacaktım biliyor musun? Yerleri süpürecektim işte. Oraya branda şey çekecektim. Altı şeyleri aldım ya. Çekecektim. Tamam, bu işimiz bu kadardı.
Burada da bir çalışması var arkadaşlar. Buraya kapıyı eskitme yaptı.
Abi kapıyı da açabilirsin abi istersen.
Neden yazıyor burada. Hayat. Alttaki figür. Şöyle kapıdaki çalışmayı da gösterelim. Hep canlı kuş paylaşacak değiliz arkadaşlar. Biraz da el sanatlarına geçelim. Arkadaşlar en böyle zor bir araya getirdiği şey şu. Eren bu tahtalardan burada hiç var mı?
Bak.
Boş tahtanın ne hale geldiğini gösterelim.
Bak. Hem de var kapının önünde.
Var mı elimizde burada?
Bak bak.
Göstersene. Ver ver. Bak.
Hem de o kadar kısa zamanda ki inanamazsın.
Abi gerçekten hayal gücü çok güzel. Arkadaşlar bakın buydu. Bu oldu. Bu oldu. Yani isteyince küçücük bir tahtayı bile kullanıp böyle sanat eseri yapabiliyor. Gerçekten müthiş bir yaratıcılık. Yani tabii yaratmak Allah'a mahsus. Yani şöyle söyleyeyim. O kelimeyi yanlış kullandım. Kusura bakmayın. Yani hayal gücü kullanmak.
Allah vergisi diyelim.
Ve Long Face de muhteşem olmaya başladı.
Gerçekten her bir şey abi. Otururken aklına bir şey geliyor hemen düzeltiyor.
Ayrıntı ve rötuşlara dokunuyor arkadaşlar. Abi gerçekten harikasın.
Ne abi ikisini de mi çizer?
Bu arada arkadaşlar Eren <laughs> kardeşimiz benle birlikte bahçede bundan sonra, bilginiz olsun. Bana ulaşamayan kardeşlerim, özellikle Eren'i tanıyanlar çok.
Ulaşsınlar, yardımcı olmaya çalışacağız şekilde.
Eren kardeşimize ulaşırlar. Kuş konusunda da köpekler konusunda da bize yardımcı olacak. Biz de birlikte olacak arkadaşlar. Bundan sonra sırt sırta biraz yürüyeceğiz Eren'le inşallah. Eren'e de bir güzel bir sayfa oluşturacağız.
Allah izin verirse.
Ay maşallah.
Yan yana, yan yana onlar. Bir tanesini şöyle yapsana.
Yan yana olmasına gerek yok ki.
Yok şimdi böyle çaprazda olur. Yeri kapatsın abi. Yeri hani tabii yani ya orası kapansın.
Ha, sen şeyi güzelleştirsin diyorsun.
Bir tane altı sol.
Abi maşallah.
Niye? Bir tane daha mı yapıyorum?
Muhteşem.
Ya şimdi ben böyle bir şey falan bekledim senden ama bir tane de şöyle yaparsan tamam işte.
Arkadaşlar farklı bir ırk bekleyen var mı? Abi bir tane de Mohikan yaptıralım.
Kaliten yapsın.
Mohikan yaptıralım.
Tamam. Ama Mohikan çok...
<laughs> Yapabiliyor ne de olsa.
Bak Mohikan'ı göstereyim dur.
Ne de olsa yapabiliyor abi. Cevher var.
Adamı da bıktırıyor.
Ya da köpek mi yapsaydık?
<laughs> Bıktırıyor. Yok tabii.
<laughs> Japon mango mu yaptırsak?
Yok şey.
Al Mohikan.
Bu daha güzel duruyor.
Bu ne lan böyle akbaba gibi.
<laughs> Akbaba gibi. Acelem var mı?
Var arabada.
İt seninse bağla çıkart al.
Ya dursun sen de ya.
Durmasın ya.
Dursun.
<laughs> Hangisi abi?
Eşya aldı onu.
Eşlenecek o. Söyleyeyim.
Tamam işte.
Sen de zaten eşleme köpek de yok.
Yani.
Tamam kardeş, sıkıntı yok.
Dursun.
Ama Mesut'la konuşuruz senin yanındayken bilsin.
Sıkıntı yok hacı. Ama köpek benim. Ya eminim buna %100. Kendim nasıl
Yok mu bir tane fotoğrafın senin eski? Tamam.
videosu var.
Atarsın. Yok öyle değil.
Kapıyı çekme abi.
Mesut'a göstereyim, gönlü rahat olsun. Hani zaten senin malını ben sağda solda bulsam yakışır zorla alırım. Ki geçen yolda gördüm. Hırçının aynısı. Ulan dedim köpeğe bak. Bu dedim benim köpeklere benziyor dedim. Daha ona kalmadı bir baktım senin erkek yavru.
Benim senden aldığım erkek çok güzel oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Hırçından daha gösterişli duruyor.
Evet.
Maşallah var. Aynı özellik var değil mi?
Aynı annesi, aynısı.
<laughs> Hırçının kızı da aynı şeyden.
Aynı özellik hacı.
Evet arkadaşlar, yorumlara bekliyoruz. Şimdi Mohikan çiziyor abimiz. Gerçekten gene zor bir figür. Şöyle göstereyim.
Balon var mı? Güzel falan balon.
Var.
İnan abi ben sana dedim ki biraz alttan çiz, yeri kapatalım.
Allah'ına kurban.
O değil, dişiyi göreceksin şimdi.
Sen daha iyi bilirsin ama.
Ne?
Aynı diş görüyor musun?
Biraz böyle alttan vurup da şey dedim.
Çevirelim.
O zaman altta da balon çizersin, ne yapalım?
Aynen balon.
O acı benim köpeğim yani. Eminim %100 diyorum.
Tasmayı nereden aldın lan o köpeği yaptırdın?
Hangisi?
Bunları?
Oscar'daki de mi?
He.
Dumandaki. Öyle o şekilde geldi.
Oscar'da.
O şekilde geldi o tasma.
Şurada gördüm ya.
Sarı köpekteki tasma.
He.
O şekilde geldi bana.
Tasmayla.
Aha.
O tasmalardan yaptıracağım şimdi. İsimle beraber mükemmel isim yazdıracağım.
Zilliydi. Zilleri düştü.
Zil, isim hepsi bir olacak. Deri tasmayı yaptıracağım onu.
Bak bak. Burada daha net gözüküyor dişim.
Aynen.
Benim dişi hacı yani.
Güzel bir şey.
%100 eminim.
Sıkıntı yok. Fark etmez yani.
Yürürken kuyruk yukarıda.
Senin benim bizde olsun.
Ya tamam sende olduğunu biliyorum ya, tamam. İçim rahat.
Ama <laughs> nerelerden bulup da getirdi onu.
Allah razı olsun. Koyuncuya saydırdım da saydırdım.
İyi yapmışsın başarı. Yaslan geriye.
Görüşürüz Ferhat.
Zaten ilerleyen zaman da Oscar'ı da bir getiren mi? Bir gövde gösterisi yapalım burada.
Getirelim.
Eşledikten sonra artık.
Tamam. Görüşürüz.
Tamam kardeşim, görüşürüz.
Kolay gelsin.
Tamam.
Diğerini de tut getir, yazık günah, ziyan etme.
Geçmiştir diye düşünüyorum ama
Geçmez. Zannetmiyorum. Kaç gün oldu ki?
4-5 gün oldu. 6.
Bir şey olmaz. Geçmez bak, kaçırma.
Ama ilk kızanı ya çok olacağını sanmıyorum.
Sen sanmıyorsun.
Getireyim mi diyor.
Ben getir derim. Getireceğim, deneyeceğim. Ya da bana arkanın videosunu çek. At bana.
Tamam. Tamam.
Abi muhteşemsin ya.
Balon istiyorum.
<laughs> Eren coştu arkadaşlar. Balon istiyorum diyor. <laughs>
Ama şimdi bıktıracağız.
Sıkıldın mı abi?
Ha?
Sıkıldın mı?
Yok, aklında başka bir şey var o yüzden. Düşün.
Kendi kafandan geleni çiz o zaman abi. Daha o zaman daha başarılı.
Arkadaşlar yorumlara hepinizi bekliyorum. Bu sanata, bu güzelliğe
Hı.
İnan abimize yorumları bekliyorum.
Aklındakini de görelim abi.
Akbaş Long Face, Mohikan,
Aklındakini de görelim. Bak balon çok güzel biliyor musun balonu?
Sarı Tepeli Volski, Kırmızı Tepeli Volski.
Balon.
Bak şimdi.
Bunlar da diğerleri. Gerçekten çok çok güzel. Balon var acı bende.
Bu.
Onu çizme. O zor.
Bu çok çok sürer. Yok şey zaman alır.
Ah, Long'un farklısını çiz.
Aa bak işte.
Geç onu geç.
Dur balon balon. Bir tane. Bir saniye. Şimdi buluyorum.
Şöyle göstereyim.
Benim aklıma kaleten geldi ama bu Mohikan daha güzel duruyormuş.
Dur. Balon vardı yukarıda. Bak gördüm, Norveç.
Abi şey bademli olsun.
Bademliyle ne uğraştıracaksın adamı, yorma.
Abi zaten şeyi o gösterecek.
Bunlar bu kendi ülkelerindeki güvercinler böyle mi Allah aşkına?
Bunlar işte bizim kuşlar bizim kuş.
Benim sayfama girsene.
Hayır, bu mesela Hollanda diyorsun. Hollanda'daki bütün güvercinler öyle mi?
Değil de ırklar farklı. Bak mantolu var.
Yok bu illa da balon olsun.
Balon var da biraz geçeceksin. Kime attıydım ben ya?
Hemen geçiyorum hemen.
Biraz in, yakın zamanda sattım.
Hünkârı da olabilir ha.
İn. Çok zorlamadan. Balon kolay yapar. Arkadaşlar yorumlar sizde. Biraz in, oralarda olması lazım.
Bu mu balon?
Hayır be, nun çiz diyor. Gerek var mı?
Bunu demin çizmedik mi?
Bak bu başka.
Bu değil. Eren.
Ben Kaleten demiştim başta ama Alman da olabilir.
Alman da olabilir. İn biraz. Bir dakika in biraz. İn in.
Balon nasıl şey?
Hünkârı yap. Ha
Balon nerede peki?
İn in in.
hünkârı yok.
Bir dakika in.
Abi nereden ya?
Bir dakika in.
Yavru.
Arkadaşlar kuş seçmeye çalışıyoruz. Kusura bakmayın. Ama orada güzel görünmüyor.
İşte bademli şey.
Biraz insen bademlisi de var.
He, renklendirme yaptıkça abi.
Biraz insen bademlisini de göreceğim.
Şimdi bilmediğim için.
Bunların hepsi benim elimden geçen kuşlar İnan abi. Heh.
Nasıl böyle çeşit çeşit olmuşlar
Tepeli var orada, güzel çizsin.
Doğru abi.
ya?
Bademli abi.
Eren takıntı yaptı arkadaşlar. Bademli bulacak illa.
Çok güzel duracak ama bak eminim yani.
Bu arada benim kuşlardan seçiyoruz. İn. Ne çizsin diye. Balon da uzun zamandır piyasada altın olduğu için az olan bir şey.
Çeşit çok olduğu için.
Yok mu Eren'im?
Sen niye paylaşmıyorsun abi? O zaman balon aklına gelmemiş senin.
Var var da. Dur. Ama duramıyorsun. Benden açman lazım, olmuyor. Biraz in bakalım.
Maltazar çizsinden çok güzel duruyor onlar.
Biraz hani bulamazsam kaleden çizeceğiz.
Eren. Bende olmayan bir şey yok da.
Abi var da
Ya mantolu da çok güzel benim.
tamam ne zaman olsun. Seni mi kıracağım şimdi? Nasıl bu kıyak?
Olur mu abi?
Daha emin şey işlemleri daha iyi olur.
Abimizin olmayacak hiçbir şey yok dedi.
Onu çizdikten sonra da fotoğrafları göstereyim çocukların. Koyalım yan yana görsünler.
Ha sen telefonda değil mi?
Benim telefonda.
Daha kapının arkasında bir figür daha var arkadaşlar. Şu gördüğümüz kapının arkasında.
Benim abi telefon mu?
Hı.
Allah hakkını helal et. Seni rehin aldık. Arkadaşlar sizin için <laughs> abimizi biraz zora soktum.
Tam da gidiyordu. <laughs>
Tam da gidecekti. <laughs> Neyse gider ayak ama muhteşem işlem oldu. Şöyle gösterelim.
Çok yoruldun akşamdan. Ben de şey yapamadım.
İnan abi bana doğru dön bir fotoğrafını alayım.
Bir, ha.
Heh, eşin dostun seni görmüş olacak. Seni bir etiketleyeceğim. İsmini yazdıklarında en üste çıkacaksın abi. Adamlar diyecek <laughs>
Long çok güzel oldu.
banka personeli neler yapıyor böyle.
Abi sen tablolarını falan görmen gerekiyor ya.
Abi demek ki yani biz <laughs> bu abiyi değerlendirmek lazım. <laughs> Arkadaşlar çok böyle sevdiğiniz kuşlarınız varsa şu şekilde portre şekline getirebiliriz İnan abimize.
Getirebiliriz.
Yorumlara yazın. Fotoğrafı alırız. İşler gönderebiliriz ama kalem masraflarını isteriz arkadaşlar. Çünkü renkli çalışma yapması lazım. Bunlar hep iki kalemle oluşturduğu şeyler.
Daha fazla daha güzel oluyor.
Tabii emeğinin karşılığı da küçük de olsa, küçük derken gönülden kopan küçük kabul edilir. Şöyle, ay maşallah.
Bu tablodan kurtuldum ya. Ona seviniyorum.
Mantolu. Mohikan. Elimizdeki imkanlar çok az arkadaşlar. Kalemin de ömrü sanki...
İkinci kalem olması gerekiyormuş onun. Biz normal keçeli kalemle.
Aynen abi. Dünden deseydin sabah da geldim. Söyleseydin.
Ben girdim köy marketine aldım işte. Bu da geldi.
Arkadaşlar izlerken büyük bir keyif alıyorum. Çünkü niye diyeceğiz?
Canlandırıyor.
Yani hem resmi olduğu gibi yansıtıyor, hem de muhteşem bir sanat ya. Bilmiyorum ama herkesin elinden böyle bir şey gelmez. Allah vergisi bir şey bence bu. Tamam, okulunu okumuş olabilir. O da bir şey ama biz de okula gittik. Her gördüğümüz dersi kafamız almıyordu yani.
Abi ya böyle bak oturuyor burada, oturuyor burada. Bak hemen zaten
Şahsen ben 4 yıllık üniversite terkim yani. Okumadım. Okuyamadım yani. Matematiği hiç sevmiyorum.
aşağı odun alıp aşağı odun alıp yukarı çıktım, bir tanesini bitirmiş.
İşletme yazmıştım.
O kadar kısa sürede <laughs> böyle bunlar.
Hızlı bir şekilde oluştular diyorum. Vallahi kuşçu arkadaşlarım böyle bir mekanda bence <laughs> içi açılır artık. Misafirlerimizi yukarıda ağırlarken şöyle bir figürü daha var. El açmış bir adam. İnan abi burada ne anlatıyor bu bar?
Barmet. Barmet kadını ne istiyorsunuz, ne var diye.
He. Abi o kültürümüz olmadığı için <laughs> düşünüyorum orada ne var diye.
Abi onu da var ya şurada oturuyordu burada, tamam mı? Kalktı. 2-3 dakika içerisinde çizdik, oturdu bir daha yani.
Ama bir de bunu görmeden yaptın değil mi?
Yok burada oturuyordu işte bak.
Yok yok hayır. Önüne bir şey alıp aynısını yapayım değil.
Yok yok.
Hayal gücü.
Aklına geldi hemen. Sahneyi aklına geliyor yazıyor.
Eren'in oğlu Poyraz. Bu da kızı Zümra oğlu. Ben oğlumun Yağız Alp'in filmi fotoğrafını istemem mi?
Sen uyuyordur diye ben seni aramadım. Eğer isteyecektim.
Allah'ım. Bence çok güzel bir yetenek yani. Ki evimin en güzel yerine asarım.
Abi sen tablonu görsen ağzına çıkacaksın.
Ben bu kalem şeylerini
Ama şey yapıyor tabii, onun şey, ona göre boyaları var.
istediği şeyleri alıp onlarla yapsak neler olur? Ben düşünemiyorum.
İnan abi yatılıya gelebilirsin, sıkıntı yok.
İnan abi kaynıyor şimdi. <laughs> Beni bırakmadılar diye.
Ha. Tamam değil mi?
<laughs> Tamam abi. Bu da arkadaşlar sağdaki göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sağdaki mantoluyu çizdi. Burada.
Ben o boynunu açarım. Aa senin telefonun var mı fotoğrafı?
Aa, ben telefonumu şarj etsene biraz.
Hemen edelim hemen. Bir dakika. Fotoğrafı göstereyim ben.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz.
Yazsana. Şey açsana.
Allah'a emanetsiniz. İnan abi çok çok teşekkür ediyoruz. Eline koluna sağlık.
Fotoğrafı gösterdik değil mi? Tamam.